Tut yüreğimden ustam. Ustam, aklım firarda, gözbebeklerimde müebbet hüzün. Dilimde ay kesiği bir yara, düşüm kırık dökük, umudumun boynu bükük. Bir öksüzün omuzunda sükut, yüreğim sana emanet ustam, sıkı tut. Tut ki kancık pusulara düşmesin, bir hain kurşunu gelip deşmesin. Ustam, ne zaman o senin bildiğin zaman, ne sevda gördüğün masallardaki eskiden. Ah, eskiden halı tezgahında dokunurdu aşklar, nakış nakış körpe kız ellerinde, mendillere yazılırdı isimler, yüreklere kazılırdı gizlice. Sevdalılar asil ve de yürekli, sevdalar, kavgalar iki kişilik. Oysa, oysa şimdi ustam, çorak gönüllere ekiliyor sevdalar seher vakitlerinde. Meşru sevdalardan gayrı meşru acılar doğuyor kundaklara günahkar gecelerden. Ustam, beni herkes sevdaya asi sanır. Oysa, oysa aşk beni nerede görse tanır. Hasret tanır, zulüm tanır, ölüm tanır. Ustam, yüzüm yüzümden utanır. Yorgunum ustam. Ne katıksız somun isterim senden, ne de bir tas su, ne de taş yastıkta bir gece uykusu. Var gücünle asıl sükunetime ustam, çığlığım kopsun, uzat ellerini, güneşe dokun, uyandır uykusundan, uyandır ustam, tut yüreğimden ustam tut, tut beni sürgüne, tut beni sürgüne.